Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanların en popüler salata tariflerinden bir tanesi olan cipsli tavuklu salata tarifi hazırlıyoruz. Bu nefis salata tarifini mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder. Tarife geçmeden kanala abone olmayı unutma. Tavuklu salata tarifi için bir tane tavuk butu kullanıyorum ben. Kalçalı tavuk butu kullanarak hazırlayacağım. Tavuk butunu tencereye aldıktan sonra üzerinden bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve yarım litre su ekliyorum. Ve ardından tavuğu haşlanmaya bırakıyorum. Yaklaşık yarım saat kırk dakikada tavuk güzelce haşlanıyor. Mutlaka kontrol edin. Haşlandıktan sonra tavuğun altını kapatıyoruz. Birazcık soğuyan tavuğu hemen bir tabağa alıp didiklemeye başlayacağım. Tabii haşlamış olduğumuz bu nefis tavuğun suyunu da asla ziyan etmiyoruz. Bu nefis suyu ister pilavlarda kullanabilirsiniz, ister çorbalarda kullanabilirsiniz. Onun da kapağını kapatıp kenara alıyorum. Haşlanmış tavuğu hemen hızlıca bir bıçak yardımıyla güzelce kemiklerinden ayırıyorum ve sonrasında böyle liflerini ayıracak şekilde didikleyerek tavuğu hazırlıyorum. Tavuklu salatalarda en sevdiğim tavuk şekli bu didilmiş şeklidir. O yüzden kesmeden bu şekilde hazırladım. Salata için dört tane büyük kornişon salatalık turşusunu da doğrayarak hazırladıktan sonra şimdi sırada tavuklu salatanın arpa şehriyesini pişirme zamanı. iki su bardağı suyu tencerenin içerisine aldım. Su kaynadıktan sonra bir su bardağı arpa şehriyeyi ekliyorum ve üzerinden bir tatlı kaşığı tuzunu da ilave edip güzelce karıştırıp arpa şehriyeyi haşlanmaya bırakıyorum. Ara ara kontrol ederek arpa şehriye suyunu tamamen çekinceye kadar pişirdim. Arpa şehriyeler güzelce haşlandı ve pişti. Orta ateşte pişirdiğim için iki su bardağı su gayet yeterli oldu. Pişen arpa şehriyeleri hemen kenara soğumaya bırakıyorum ve şimdi sıra geldi tavuklu salatanın tüm malzemelerini birleştirmeye. Yoğurtlu tavuklu salata hazırladığım için üç büyük kaşık yoğurdu şimdi karıştırma kasesinin içerisine aldım. Ardından içerisine bir tatlı kaşığı kadar mayonez ve bir tatlı kaşığı kadar da sarımsaklı mayonez ekliyorum. Dilerseniz sarımsaklı mayonez yerine bir diş ezilmiş sarımsak da ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra şimdi mayonezi, yoğurdu ve tuzu birbiriyle bütünleşinceye kadar güzelce karıştırıyorum. Yoğurt sosunu karıştırıp hazırladıktan sonra şimdi haşlamış olduğumuz arpa şehriye, bir kase salatalık turşusu, bir kase mısır, Ve haşlayıp ditmiş olduğumuz tavuk etini ekliyorum. Ardından yoğurtlu, arpa şehriyeli tavuklu salatanın tüm malzemelerini güzelce karıştırıyorum. Eğer çay saatlerine salata tarifleri arıyorsanız, kolay yoğurtlu salata tarifleri arıyorsanız, tavuklu salata tarifi yapmak istiyorsanız hazırlayabileceğiniz en kolay ve en lezzetli yoğurtlu tavuklu salata tarifini hazırlamış oluyoruz. Gerçekten içindeki her şey birbiriyle inanılmaz uyumlu ve bu salata çay saatlerinin vazgeçilmezi olacak kadar lezzetli bir yoğurtlu tavuklu salata oluyor. Arpa şehriyeli tavuklu yoğurtlu salatayı tamamladıktan sonra hemen servis tabağının içerisine aldım. Güzelce yayarak düzeltiyorum ve şimdi sıra son dokunuşta. Ben salatanın üzerine kullanacağım cipsi Doritos'un Turka cipsini seçtim. Dilediğiniz cips çeşidini kullanarak bu cipsli tavuklu salata tarifini hazırlayabilirsiniz. Cipsi elimle böyle iri parçalar halinde kırdım salatanın üzerine. Hemen servis etmeden önce mutlaka kırıyoruz. Yoksa diğer türlü nemlenir ve ıslanır. Ardından servise hazır salatamız. Gördüğünüz gibi hem görüntüsü hem lezzeti muhteşem, şahane bir yoğurtlu salata tarifi hazırlamış olduk. Eğer hazırlamış olduğum bu cipsli tavuklu salata tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayabilirsiniz. Hoşça kalın.